Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önceki videolarda söylemedim bunu, birdenbire aniden gelişen bir video oldu aslında. Bir alışverişten bahs- yani alışverişi göstereceğim size. Bu okul açıl, malum online eğitim açıldı, daha yüz yüze eğitim başlamadı ama işte e, ne aldım? Kalem aldım, kalemlik aldım, iki tane defter aldım falan filan, böyle bir, bir şeyler aldım okul için. Ve bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle bir video e, önerisi yapılmıştı bana. Bunun işte kendi okul defterlerime, eğer şu an evde hiç kullanılmamış defterler var. Eğer yine bir okul alışverişi yaparsam, bu direkt artık normal okula gideceğimiz zamanlarda, o zaman da yine onunla ilgili bir video çekerim. Şu an aldıklarımı sizinle paylaşacağım. Ee, o zaman ben başlayayım. Bir de yana, yanlara bir yere herhalde fiyatlarını da koyarım. Yani eğer unutmazsam koymayı. Ee, onu da söyleyeyim. Şu anda çünkü hepsinin fiyatı aklımda yok. Hepsini ben de almadım. Ee, bazılarını toplu alışverişte falan aldık. Bundan da fişlere bakarım falan. Aşağılara bir yerlere yazarım işte. Ee, o zaman diyeceğim başka bir şey var mıydı? Sanki bir şey daha. Ee, bir de kalemlerin işte nasıl yazdığını da video ortasında gösterecektim. Sonra işte ona üşenebileceğimi fark ettim ve bu yüzden ben video sonuna koyacağım diyeyim hepsinin nasıl yazdığını. Eğer isterseniz oraya bakarsınız, belki de ortaya yine üşenmem ve koyarım. Bununla ilgili tam bir şey söyleyemeyeceğim ama göstereceğim tüm kalemler nasıl yazıyor, arkaya geçiriyor mu geçirmiyor mu. O zaman başlayayım. İlk önce masa için şöyle bir kalemlik aldım şu şekilde. Bunların fiyatı otuz dört liraydı. Üçlü bir set. Diğer renklerini de göstereceğim. Bu şeyde sitede e, internetten aldım bu arada bunu. E, bayağı böyle küçük duruyordu ve küçüklerde ama kalemler için bayağı şey e, ideal boydalar bence, ne çok büyük ne çok küçük. Bunun içinde kalemlerin nasıl durduğu ile ilgili bir fotoğraf çeker. Onu da yine o son kısma koyarım. E, şu şekilde göstereyim. Bir gri çıktı bana bu şekilde. Boyutları da burası on iki santim, burası da on iki santim. Yani on ikiye on iki şeklinde. E, sonrasında bir beyazı bir de pembesi var. Yani bu renkleri ben seçmedim, kendileri geldiler. Ben videodan önce bunları yerleştirdim işte kalemlerimi yerime çok, yerine. Çok fazla kalemim vardı. Ayrıca bunlardan birini de post-it için kullandım. Çünkü hem post-itlerimin böyle yanı başında durmasını istiyorum kapaksız bir şeyin içinde. Hem de kalemlerimin böyle düzen, yani düzen değil de elimin altında olmalarını istiyorum ve bu açıkçası pek mümkün olmuyordu. Böyle ders çalışırken kalemleri açtığımda birdenbire her yer kalem oluyordu. Kitapların üzeri kalem, işte yerlere dökülüyordu artık kalemler yuvarlana yuvarlana. Çok fazla renk kullandığım için bu tür bir problem yaşıyordum. Bundan ötürü de böyle bir şey aldım. Ben direkt bu sabah geldi. Hepsi de çok hızlı geldi. Hepsi buradan Hepsi buradan aldım bunları. Yani hepsini değil ama en azından bunları oradan aldım ve gayet de memnun kaldım açıkçası. Bazı kişilerde hepsi burada mıydı, başka sitede miydi bilmiyorum. Çatlak çıktığı olmuş. Pek şey bir kargolamayla gelmedi. Streç filme sarılmıştı geldiğinde. Kaç günde geldi? Ben ayın otuzunda sipariş ettim. Bunu çektiğimde ayın biri ve birinin saat kaçtı işte? Canım. Ee, bir gibi falan geldi işte, ayın birinde bir gibi. Gece sipariş etmiştim zaten. Ee, yani ben memnun kaldım açıkçası. Hem hızlı geldi hem de hiçbir hasar falan yoktu. Sonrasında şu tür postitler aldım. Ee, bunlar, bunların fiyatını hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yine bakarım. Fiş varsa eğer veya katalogdan bakarım. A yüz bir'den yok, Şok'tan aldım. Eğer duruyorsa hala şey fişi falan ya da artık kataloğunda, onda fiyatlarını yazarım. Ee, yani bence küçük postitler değiller. Ben çok fazla postit kullanıyorum. Bu yüzden postit gördüğüm her yerde de postit alıyorum diyebilirim. Bundan dolayı şeylerine de baktım zaten, üzerine birinin yazı da yazdım. Görmüşsünüzdür. Arkaya falan da pek geçirmiyor. Geçirse de pek şey olmaz. Sonuçta tek tarafını kullanıyorum. Benim hoşuma gittiler açıkçası. Kullandıktan sonra yeniden paketledim video için. Yoksa yani kullandım hepsinde. Sonrasında bu tür bir kalem. Bunu ben almadım. Bunu annem almış bana. A yüz bir'den almış. Şu şekilde göstereyim. Zaten Not yüz bir adı da. Ee, yani ben bunları geçen sene aldım bir kere ama alma nedenim de şeydi. Okulumda dolap vardı. Dolapta yedek olarak durmaları için almıştım. Böyle ne bileyim kalemliğim evde kalır falan. Yani geçen seneye göre daha iyiler bence. Yine bu sene de biraz arkaya geçiriyorlar. Ama çok da kötü olduklarını düşünmüyorum. Ben bu sene bunları kullanırım. Çünkü eskiden kullandığım marka BİM'dendi. Ve bim bu sene kutusunu değiştirmiş. Sonra dedim ki bir deneyeyim nasıl yazıyor ve aşırı arkaya geçiriyordu. Hiç beğenmedim. Yani ona oranla bu çok çok daha iyiydi. Geçen seneki BİM'den aldıklarımı da keşke kaybetmeseydim. üç ya da dört rengini kaybettim. Sonrasında şu şekilde iki tane defter, yani annem almış bana, ben evde duruyordum. Ya annem ya babam aldı, ikisinden biri, hatırlamıyorum. Ee, bu defterleri ben geçen sene de almıştım ve çok memnun kalmıştım. Zaten bilmiyorum görüyor musunuz ama şuralarda bir yerde de var zaten farklı renkleri. Ee, şu şekilde göstereyim. Biri böyle koyu yeşil, birisi de açık yeşil ve içleri bir kareli, biri işte çizgili. Bu defterleri hiçbir şekilde yani, yani ya, hiçbir şekilde demiyorum, kaleme göre de değişir ama yaprakları kalın defterim ve bu yüzden arkaya pek fazla geçirmiyorlar. Ve yumuşak bence yaprakları, bilmiyorum, benim hoşuma gitti açıkçası. Geçen sene de kullandım, bu sene de kullanacağım bunları seve seve diye düşünüyorum. Ee, eğer defter bu tür böyle kalın kapaklı defterler arıyorsanız bunlar çok çok iyi ve bu seneki fiyatlarını bilmiyorum ama geçen sene bayağı uygunlardı. Zaten şuraya bir yerlere yazarım, görürsünüz.
Sonrasında yine A yüz birden iki tane kalem almış annem bana. Ben bu kalemleri geçen sene de kullandım ve çok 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 hoşuma gidiyordu. Tek pro göstereyim kalemleri şu şekilde. Bilmiyorum net diyorum, şöyle yapayım. İşte bu da mavisi onun. Ee, işte bu kalemleri geçen sene de kullandığımda gerçekten iyilerdi. İşte yazımı falan çok kolay ve rahattı ama tek problemi şu: silginin kapağı şey oluyor. Bir süre sonra özellikle tak çıkar yapıyorsanız ara sıra, ne bileyim silgiyi falan kullanıyorsanız o zaman böyle bir gevşiyor ve kendi kendine falan düşmeye başlıyor. O yönü kötüydü. Bir de böyle çok böyle böyle yaptığınızda yani böyle, ama böyle şey değil. Hani böyle bazı kalemlerde böyle yaptığında bile uç çıkıyor ya, öyle değil. Sert bir şekilde salladığında bundan da yine sallayarak uç çıkartabiliyorsun. Yani benim hoşuma gidiyor ve bence görüntüleri de güzel. Bu yüzden kullanıyorum. Çok da pahalı bir şey değillerdir diye düşünüyorum. Geçen sene de alırken fiyatına bakmamıştım. Bu sene de fişten hiç bakmadım kaç olduğuna ama bakar yazarım dediğim gibi aşağıya bir yere. Sonrasında Stabilo'nun şu şekilde e, fosforlu kalemlerini aldım pastel tonlarda. Bunları aslında ben almayacaktım. Ben işte bunu da hepsi buradan aldım. Siteye girdiğimde amacım şeydi. Hani bu Faber-Castell'in metalik renkli e, kalemleri çıkmış ya, işte ne vardı? Gümüş vardı, mor vardı. E, sonra altın sarısı vardı. Diğer rengi unuttum. Böyle dört rengi vardı. Onları alacaktım. Maviydi sanırım diğer renkte. Böyle onu karantinanın ilk başlarına görmüştüm. Ve böyle hayran kalmıştım tamamen kaleme. O zamanlar eve pek fazla kargo, olma, kargo almadığımız için şey yapmadım işte, almadım. Ben de hazır böyle bir şeyler alacakken kendime onu da alayım dedim. Ama sonra yorumlarını okuduğumda çok sulu sulularmış sanırım ve arkaya da bayağı geçiriyorlarmış. Ve benim yazım pek güzel bir yazı değil. Zaten sonunda bir şeyler yazar gösteririm demiştim kalemleri. Orada zaten görmüşsünüzdür. Yani böyle olunca şu şekilde bir şey oluyor. Arkaya geçiriyor. Yazım zaten biraz iç içe. O da onunla karışıyor falan. Bayağı böyle okunmaz hale gelebiliyor defter. Bundan dolayı direkt eledim. Bir de herhalde çabuk kurumuyorlarmış. Çabuk kurumaması da kötü bir şey. Çünkü ne bileyim bir yeri çizdim, tamam hemen geçeyim dersen, ne bileyim kitabı kapattın. E, karşı sayfa ondan oldu ya da elin çarptı, sayfanın yarısı ondan oldu falan. Öyle bir şey istemediğimden dolayı iptal ettim. Ben dedim ki bari pastel renkte kalemler alayım. Daha önce denemiştim. Ve böyle baktım iki marka arasında gidip geldim. Sonra dedim ki şu marka olsun, ince kalemler mi olsun, kalın kalemler mi olsun. Sonrasında farklı bir markayı gördüm. Birazdan göstereceğim, aldım onu. Böyle dedim ki tamam bunu alırım, bu yeter bana diye. Sonra bunu aldım, kalemliği aldım. Sepette şey yazıyordu, dokuz lira kargo bedeli var ama on beş liralık bir şey alırsan e, o zaman kargon ücretsiz olacak diye. Ve ben de bundan yararlanmak istedim. İndirimler kısmına girdiğimde bu bahsettiğim pastel ron... <laughs> Hayır söyleyemedim. Pastel tonlarda olan set e, ne kadara? kırktan Kaça düştü? on altı liraya düşmüştü. Bu yüzden çok büyük bir indirim olduğunu düşündüm bunu ve almak istedim. Bu şekilde bunlar da elime geçmiş oldu. Ee, bunda ne zaman geldi söyleyeyim. Çünkü şey hepsi burada toplu olarak göndermiyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur veya bilmiyorsanız da şimdi öğrenmiş oldunuz. Ee, bu da ben siparişi verdim akşam. Sabah on buçukta elime ulaştı. Bu da o şekilde geldi. Sonrasında bu bahsettiğim fosforlu kalemler. Hepsini bu arada açtım, denedim ben. Ama sonrasında yeniden paketledim. Yani paketli olarak göstereyim size paketi nasıl falan diye. Ve açıkçası alıp da memnun kalmadığım hiçbir şey olmadı şu ana kadar gösterdiklerimden veya göstereceklerimden ileride. Ee, sonrasında aldığım bu, hani demiştim ya farklı bir marka gördüm diye, e, işte e, bu markayı gördüm. Daha öncesinde zaten ben kalemlerini kullanıyordum ve gerçekten hoşuma da gidiyordu. Sonrasında işte pastel tonlarda olan fosforlarını gördüğümde bir de bunu deneyeyim dedim. Zaten kötü çıkma ihtimalim pek olacağını düşünmemiştim. Öyle bunu da sepete atmıştım. Bunun fiyatı da yirmi üç lira civarı bir şeydi diye hatırlıyorum ama kesinlikle emin değilim. Hem uçlarını da göstereyim, diğerini de göstereyim hatta. İşte bilmiyorum görür müsünüz ama şu şekilde uçları var. Umarım netliyordur ya, ben böyle gösteriyorum ama netlemiyorsa da bakarım, o yazıların yanında uçlarını da gösteririm. Ben bunlardan da gayet memnun kaldım. Diğer kalemlerin uçlarını da göstereyim, stabiloların. Diğerlerini zaten biliyorsunuzdur. Normal ince uçlu, e, ucu sert olan keçeli kalemlerden, işte fineliner. E, bunu da göstereyim. Sonrasında diğer kalemlere geçeyim. Genel olarak kalem almışım ama gerçekten lazımdı. Bu yüzden mutluyum açıkçası. Ve karlı olduğumu da düşünüyorum. E, bunlar da bu şekilde uçlara sahip. Zaten neredeyse aynı gibi bir şey uçları. İkisi, ve hepsinin de yazımı çok güzel açıkçası. Alacaksanız eğer bunları almanızı tavsiye ederim ben. Hem de yani şu anda bahsettiğim on altı lira olan indirimi geçti ama şey var. Yine belli bir miktar indirimi var diye biliyorum. O kadar büyük olmasa bile. Sonrasında şöyle bunları ikili aldım. Bunları shop'tan aldım. Ee, Rodring'in bir kalemini aldım bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur, bilmiyorum. Ben görmüyorsanız da dediğim gibi tek tek çekerim hepsini yakından. Bir de işte içinden ucu çıktı. Bu kalem işte sıfır yedi. Bunda on dört lira civarı bir şey olması gerekiyor. Dediğim gibi yazarım yana, yanlara bir yere. Ben kullandım ve hoşuma da gitti açıkçası. Yani bence güzel yazıyor. Ben öyle düşündüm açıkçası. Yani kalem sonuçta ne kadar kötü olabilir ki? Sonrasında aslında bu kalemi ben almadım ya da benim için de alınmadı bu kalem. Şu şekilde göstereyim. Bu da A yüz bir'den olması gerekiyor. Bu birkaçlı setti işte. <coughs> Bu çıkıyordu içinden. Ee, bir tane bunun beyazı çıkıyordu. Sonrasında uç çıkıyordu. Bir de baykuşlu bir silgi çıkıyordu. Yani baykuş şeklinde bir silgi. Kardeşim kendini aldı. Sonra işte yanıma geldi. O da okuma yazma bilmiyor. Daha anaokuluna gidiyor. İşte abla bilmem ne yazar mısın şu kağıda?
Aldım işte yazıyordum, bayağı hoşuma gitti. Dedim ki bunu bana ver, hayır vermem dedi. Bunu bana ver, hayır vermem dedi. Sonra öbür gün ona böyle BİM'e şey gelmiş. Kocaman bir boya seti, işte Elsa'lı bir set. İşte her şeyin üzerinde Elsa falan var. Boyalar, işte sulu boya, kuru boya, keçeli boya, pastel boya, normal kalem, işte kalemtıraş, silgi, her şey vardı içinde. Böyle birazcık duygu sömürüsü yapmış olabilirim. Senin o kadar çok kalemin var, benim yok. Bana da ver, işte bana almadılar, yok şu yok bu. Pek gönüllü olmasa da verdi açıkçası. Şu anda bir pro- problem yaşatmıyor. Eğer rahatsız olsaydı verdiğinden bir şekilde gelir alırdı onu. Hiç olmadı, hiç olmadı ben uyurken alırdı büyük ihtimalle. İşte yani bu da böyle bir kalem ama benim gerçekten hoşuma gitti. Hem dışı böyle şey gibi, kurşun kaleme benziyor. Ben daha önce bu kadar fazla benzeyen hiçbir kalem görmedim. Hem de böyle çok yumuşak bir yazım var. Zaten alırsanız siz de görürsünüz. Ben direkt setin fiyatını yazacağım çünkü tekli satılmıyordu bunlar. O da yani dediğim gibi bulabilirsem, söz vermiyorum bazıları için. Sonra şu şekilde A yüz birin tahta kalemlerinden almış annem. Bunu da ne kadara aldı bilmiyorum. Duvarımda tahta var. Yani kağıt tahta var. Bir de normal tahtam var. O ikisine yazarken bir de kardeşim de tahta aldı kendine. Bu yüzden kalemlerine ortak çıkmaya başladı. O da kalemler biterse yeniden kullanırız diye böyle bir kalem seti almış. Yani üçlü işte kırmızı, mavi, siyah. Ben denedim. Yani güzel yazıyor. Normal tahta kalem pek bir farkı yok. Bazı böyle tahta kalemleri oluyor. Hiç güzel yazmıyor. Böyle yazıyorsun silik silik oluyor ya da hiç kurumuyor böyle ya da silinmiyor. Ama açıkçası bunda öyle bir sorun yok. Bu siliniyor da kuru, kuruyor da. Yani her şey normal bir tahta kalemi gibi bir şey, zaten normal bir tahta kalemi. Ya tahta kalemden de aklıma şey geldi. Eskiden işte daha kardeşim yok. Çok küçüğüm ben de. İşte anaokuluna falan gidiyorum. Çok da küçük değilmişim. İşte o zamanlar şey vardı. Babam alıyordu bana tahta kalemi. Böyle çok ince bir kalemdi. Yani ne kadardır? Yani ince değil de bir tahta kalemine göre ince. Şöyle şu kalınlıkta bir şey falandı. Sonrasında bir tarafı mavi, yıktım her yeri. Bir tarafı mavi, bir tarafı da kırmızı yazıyordu. Bazılarında bir tarafı siyah, bir tarafı kırmızı yazıyordu. Beyaz bir kalemdi. Üzerinde hiç marka falan hiçbir şey de yazmıyordu ve bence gayet şık bir kalemdi. Onlar, onları çok seviyordum ve çok güzel yazıyorlardı. Ama artık onlardan yok yani. Babam getirmiyor olsaydı getirirdi herhalde. O da seviyordu onları. Sonrasında bunu da anlattığıma göre devam edebilirim artık. Şöyle bir kalem seti aldım. Bunu geçen sene de almıştım. Diğerinin ucunu göstermeme gerek yok bence bu arada tahta kaleminin. Geçen sene, ondan önceki sene, ondan, yani bunları keşfettiğimden beri bunu hep alıyorum. yedinci sınıftan falan beri alıyorum. Ve şu şekilde göstereyim. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince yazıyor bunların. Bunları denedim mi? Denedim herhalde. Öyle hatırlıyorum. İşte böyle ince, normal dediğim gibi bu. E, hani dedim ya ucu sert olan küçük keçeli kalem ucundan diye, nasıl bir tabir hiç bilmiyorum. Ama işte o kalemlerden anladınız siz beni.
Diğer kısmı şu şekilde keçeli kalem gibi normal işte. Bunu bir şey okurken falan altını çizmek için de kullanabiliyorsunuz. Geçen senelerde daha az arkaya geçiyordu ama bu sene de yani o kadar da kötüleşmemiş açıkçası bu. Ve ben kesinlikle bunu almanızı tavsiye ederim. Böyle bazen bundan aldığınızda düştü. Bundan aldığınızda yanınıza keçeli kalem, ay, fosforlu kalem almanıza gerek kalmıyor bazenleri okulda. Yani bunlar işinizi tamamen görebiliyor. Ben yani ben severek kullanıyorum. Bence siz de seversiniz. Alın yani. Ne, ne olur ki sanki. Sonra e, Faber-Castell'in bu şekilde tükenmez kalem setini aldım. Ben bu setin, yani bu setin demeyeyim, bu kalemlerin sadece siyah, kırmızı, mavisini görmüştüm daha önce ve hep böyle siyah kalem alacağım da falan hep bunun siyahını alırdım. Çünkü gerçekten çok yumuşak ve güzel yazıyordu. Ya da kırmızı alacaksam, mavi alacaksam bulabiliyorsam. Sonrasında işte dediğim gibi BİM'e gittik. BİM'de böyle Faber-Castell için bir reyon gibi bir şey vardı. Onun böyle altlarına düşmüş hepsi, böyle bir yere asmamışlar ya da koymamışlardı. Her şey böyle altta, altta toplanmıştı. Yani şans eseri gözüme çarptı ve tek açılmayan set buydu. Açtım baktım. Zaten eğer beğenirsem bunu alacaktım. Ve gayet güzel yazıyordular ve ben de aldım. Şu şekilde uçlarını ve tek tek, yani tek tek olmasa içinde kalemlerin nasıl göründüğünü göstereyim. Renkliler ve gerçekten güzel yazıyor. Hatta bu sene şu an aldıklarım içerisinde ince uçlardan yani favorim bu bile olabilir. Çok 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 hoşuma gitti. Ama mesela şey, şöyle bir durum da var. Ben daha önce Faber-Castell'den bir set almıştım. Hatta benim aldığım sekizinci sınıfta almıştım. Yani geçen sene değil, ondan önceki sene. Benim aldığım sene çoğu kişi de almıştı ve sadece benim kalemlerime değil, diğerlerinin kalemlerine de aynısı olmuştu. O kalemlerin böyle şu e, şuraları işte şuraları. Görüyorsunuzdur yani bulanık bile olsa. Oraları böyle birdenbire beyazlıyor ve çıt düşüyordu. Ve işte kalem bu yüzden yazmıyordu. Uç kısmı içeri kaçıyordu falan. Bir garip bir şey oluyordu. Ben de ocağa bastırmıştım. Üzeri kapanmıştı, öyle bir süre öyle kullandım. Ama sonrasında bir şeyler oldu yine. O yüzden atmıştım. Böyle çok dayanıksız kalemlerdi. Eğer bunlar da böyleyse bunlar da favorim olmaktan yani çıkar diye düşünüyorum. Yani çıkar diye düşünüyorum değil, çıkar kesinlikle. Ama şu ana kadar kullandığımda en azından siyahını, kırmızısını, mavisini böyle bir şeye karşılaşmamıştım. İşte kalemin şeklini göstereyim şu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur dediğim gibi. Ben işte morunu gösteriyorum şu an size. Onlu bir set. Bunun da fiyatını şuraya bir yere yazarım. Ee, benim hoşuma gidiyor ve birkaç kere de kullandım not tutarken. Gayet de güzel tutuyor açıkçası. Arkaya falan da hiç geçirmiyor. Son olarak da bir dosya aldım BİM'den. Benim aldığım BİM'de son kalmıştı. Buna be, <laughs> buna benzer bir dosya A yüz bir'de de vardı. Geçen sene de vardı. Ondan önceki sene de vardı. İşte normal şeffaf dosya, hani şeffaf dosya koyulan şey var ya, ona ek dosya ekleyemediğiniz hali. Ee, şu an göstermeye uğraşmak istemiyorum. Ama anladınız işte, A yüz bir'de olan işte şeffaf dosya.
Onun kalın kapaklı hali ve benim gayet hoşuma gitti. Hem şey içinde kırk sayfa var. kırk yaprak öyle biliyorum. Üstünde yazmıyor ama paketinde yazıyordu galiba. Hem de böyle kalın kapaklı ya, böyle kalın kapak olunca şey oluyor. Mesela kalın kapak olmayınca bunu çantana koyuyorsun, üzerine kalem, kitap bilmem bir şeyler geldiğinde o yine büzüşebiliyor ama kalın kapak olduğunda bunun şeyi birazcık daha azalıyor ve telli, ben daha önce böyle görmemiştim. Yani eminim ki piyasada bu tür bir sürü dosya vardır ama ben daha önce hiç karşılaşmamıştım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir dosya, arkası bu şekilde. Zaten önüyle arkasının pek bir farkı yok. Sadece önde küçükçe şey yazıyor, markası yazıyor. Telli ve telli olduğunu söyledim sanırım. İşte içindeki dosyalar da şu şekilde. Ben bu sene büyük ihtimal full bunu kullanacağım gibi duruyor. Zaten okula gidip gitmeyeceğimiz de meçhul ama okula git-, gittiğimiz sene de bunu kullanırım. Bu sene evde çıkardığım notlar için de bunu kullanırım. Ben benim baya baya hoşuma gitti. Bunun da fiyatını bulabilirsem aşağıya bir yere yazarım. Yani ekranın aşağısına bir yere. Ee, düşünüyorum, bununla ilgili bir şey daha diyecektim sanki. Ama unuttum, o yüzden geçebilirim <laughs> bence. İşte benim aldığım şeyler bu kadardı. Ben açıkçası memnunum ve fiyatlarından da memnunum. Ucuza aldığımı düşünüyorum en azından e, normal fiyatlarına bakılınca. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki işte videolar nasıl olur? Kitaplarla ilgili video gelebilir. İşte online eğitimle ilgili bir şeyler atmayı düşünüyorum. Sonra bir video fikri var aklımda ama yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Ya da yaparım da hoşuma gider mi? Çünkü siz bilmiyorsunuz ama ben böyle bazı videoları çekiyorum. beş altı video olmuştur şu ana kadar. Ki beş aydır var kanalım ve beş altı hafta, şey video beş altı hafta anlamına geliyor. Yani bir aydan fazlalık videosu. Onları beğenmeyip ben silmiştim. Yani silmiştim derken hiç yüklemedim. Onlar böyle bir arşivde duruyorlar yüklemediğim videolar <laughs> klasöründe. Umarım o videoda öyle olmaz. Bence gerçekten güzel olacak. Yani bekleyin, güzel şeyler gelecek artık. Kanalım böyle birazcık rayına oturdu gibi bir şey. Zaten bırakmayı da planlamıyorum. İyi gittiğimi düşünüyorum. En azından bana öyle geliyor açıkçası. <laughs> Diyeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin, işte aşağıya yorum atın, yani ne bileyim bir isteğiniz, düşünceniz, fikriniz falan filan herhangi bir şey yazabilirsiniz oraya. Sonra aşağıda açıklamalar kutusunda şey yazıyor. Instagram, Bookstagram ve Snapchat hesaplarım yazıyor. Bunlardan bana ulaşabilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız eğer diğer videolarımda siz, yani ana ekranınızda karşınıza çıkar ve daha rahat izleyebilirsiniz. Daha çabuk aklınıza gelirim. Yani ne bileyim orada görünce aa, belki şey yaparsınız. Aa, yeni video eklemiş, hadi bir izleyin. <laughs> Yani bu da aklınızda bulunsun. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.